İhsaniye bölgesi olarak geçim kaynaklarımızdan en büyüğü tarımcılık ve hayvancılık. Biz de her zaman diyoruz zaten tarımı her türlü, hayvancılığı her türlü şeyde destekleyeceğiz diyerekten. İhsaniye'miz şu anda Afyon'da en çok gelişen ilçelerden bir tanesidir. Turizmde olsun, termalde olsun, tarımda olsun. Bizim dönemimizde lavanta ekimi İhsaniye bölgesinde altı yüz dakar lavanta ekimi oldu ve bunun imalatı da kurulacak. Birçok yerlerde festivaller dahi yapacağız. Bununla ilgili büyük bir yani firmamız da var, alım garantili. Bunun yanı sıra biz bu sene çilek ektirmeyi düşündük. Bunu nereden çıktınız derse artık çiftçimiz, ileçverimiz, tamam köylümüz alternatif çiftçilik, tarımcılık aramaktadır. Bununla ilgili de eskisi gibi arpayla buğdayla olmuyor. Sulu tarıma geçti. Her yerde derin kuyular yok. Kooperatifimiz zayıf. Bununla ilgili biz Alman menşeli Löwer markalı bir firmayla yani istişarelere geçtik. Bununla ilgili tabii sırf kendi mücavir alanımızda değil, İhsaniye'yi biz bütün olarak düşündüğümüz için Ayazin'de, Aşağı Dandır'da, Akören'de ve şu anda Karacaahmet'te de ilişkilerimiz oluyor. Yani bu konu hakkında yaklaşık vatandaşımızı bu konuyla ilgili bilinçlendirirsek, bir dagar üzerinden çıkarsak bir dagara toplamda altı bin yedi yüz adet dikme fide oluyor. Bunun toplam fiyatı sıfır nokta yetmiş kuruş olduğundan dört bin altı yüz doksan lira tutuyor. Tarlamızı süreceğiz ve firma gelecek. Bu tarlanın hazırlanması, naylon serme ve fide dikmesi bu fiyata dahil.
Bununla ilgili herhangi bir ilaçlama parası hiçbir zaman alınmayacak. Ve biz tam meyve hasat zamanını yaklaşık Haziran'ın ilk haftasından itibaren başlayacak ve Kasım'a kadar sürecek. Bunları yedi veren, bizimden satım yani alım garantisi veren firma bunları birçok dondurma ve pastane ürünleri olarak kullanmaktadır. Eğer belirli bir yüksek oranda dagar ekimini yakalayabilirsek İhsaniye'mize bunun işte soğuk hava deposu ve işleme ve yani paketleme gibi bir iş yeri de kurulacak. Bununla ilgili yaklaşık tabii vatandaşımız en çok biz ne kazanacağız diye düşünecek. Tamam mı? Kilosunu ilk yıl beş buçuk lira, ikinci yıl altı nokta yirmi beş, üçüncü yılda tam yedi on beş fiyatından. Yaklaşık maliyetimiz tam yedi bin altı yüz lira. Bunu üç yıl kullanabileceğiz. Bir kere yedi bin altı yüz lira ödeme yapacağız. Bunun yanı sıra tabii çok güzel bakarsak yaklaşık iki buçuk tonla üç ton arasında mahsul toplayacağız. kırk dokuz bin beş yüz lira üç yılda. Biraz aksattığımızı düşünürsek tamam iki tonla bir buçuk ton arası toplarsak da yani kırk bin lira gibi üç yılda bir yani kazanç elde etmiş olacağız. Biz tabii bunu en çok tam küçük arazisi olan üç beş dagar on dagar arazisi olan ve tam o ekerek biçerek ortak vererek kazanamayan özellikle bayan olaraktan düşündük biz bayanlarımıza bir ek gelir sağlamak için. Bu yönden iyi bir çalışma içindeyiz. Ee, yakın bir zamanda bu firma yetkilileri de gelecek. Vatandaşımızla belirli listeler yaptık. Onları yani davet ederek bu konuyu daha çok aydınlatacağız inşallah.